PlayStation Store'da indirim dönemlerinde yüz lira altına alabileceğiniz oyunlar Part iki. Call of Duty World War two adından anlaşılacağı üzere ikinci Dünya Savaşı döneminde geçen, hikayesiyle de oynadığım diğer Call of Duty oyunlarından bir adım daha öne çıkan bir oyun. Oyunda gerçek savaş günlüklerinden de esinlenilmiş, gerçek mekanlara dayalı haritalar da var. Kardeşlik ve fedakarlık temasının güzel işlendiği bir oyun. Pink Floyd'un da dediği gibi "Together we stand, divided we fall." Birlikten kuvvet doğar, bir başka deyişle birlikte olursak ayakta kalırız, bölünürsek yıkılırız. Sadece oyun özelinde değil, bence bunu hayat mottolarımızdan biri haline getirebiliriz. Maalesef tüm Call of Duty oyunlarında olduğu gibi hikaye modu kısa, beş altı saat kadar sürüyor. yirmi milyondan fazla satış adedine ulaşmış önemli bir oyun World War two. Oyunda D-Day olarak tarihe geçen Normandiya çıkartmasını da oynadığımız bir bölüm var. İkinci Dünya Savaşı'nın seyrini değiştiren en önemli harekat ve tarihteki en büyük deniz çıkartması. Üzerine filmler yapılan detaylara girsek hani bir saat olmasa da bir kırk kırk beş dakika konuşacağımız muazzam ince düşünülmüş bir harekat. Hatta Alman askerleri Hitler'e bu saldırıyı haber verdiklerinde Hitler inanmıyor. Bunun sahte bir saldırı olduğunu düşünüyor. Tabi bunun da nedenleri var. Ve Alman askerleri karşılarında Amerika ve İngiliz askerlerini gördüklerinde şok oluyorlar. Konuya geri dönecek olursak biliyorsunuz Türkiye mağazasındaki fiyatlandırma şu anda İngiltere'ye göre baz alınıyor. Bu oyunun indirimli fiyatı on sekiz sterlin, yani bin lira olması gerekiyor yaklaşık olarak ama seksen üç liraya alınabiliyor. Metacritic puanı yetmiş dokuz. Life is Strange Remastered Collection, Life is Strange ve Life is Strange Before the Storm oyunlarını remastered versiyonlarını içeriyor. Yapmış olduğunuz seçimlere göre şekillenen bir hikayesi var. Karakterimiz Max zamanını geri alabiliyor. on sekiz yaşında bir fotoğrafçılık öğrencisi ve oyunda bir kaybolma vakasını çözmeye çalışıyoruz. Max'in de yakın bir arkadaşı var, Chloe, ve oyunda, e, vermiş olduğumuz kararlara göre farklı farklı sonlar olabiliyor. Ortalama her biri üç dört saat kadar süren beş chapter'dan oluşuyor. Oyun indirim dönemlerinde beş yüz elli lira civarı bir fiyatı var globalde. Türkiye mağazasında seksen beş liraya alınabiliyor. dört yetmiş dört gibi az sayıda oyun ulaşabildiği bir mağaza ortalaması var. Metacritic puanı yetmiş. Inside ve Limbo Bundle, normalde bu iki oyuna ayrı ayrı yer verecektim ama bir oyuna daha yer açmak istedim. O yüzden bu ikisinin bundle'ından bahsedeyim. Çünkü biliyorsunuz her videoda on oyunla sınırlı kalmak istiyorum. Öncelikle her iki oyunda da Türkçe dil desteği var ama bir konuşma olmadığı için bunun çok da bir anlamı yok işin doğrusu. Limbo Playdead Stüdyosu'nun ilk oyunu hafif korku soslu, karanlık atmosferli bir puzzle platform oyunu. Bu türde daha sonra pek çok oyuna yön gösteren bir oyundur. Aynı zamanda indie akımını, indie devrimini başlatan oyunlardan bir tanesidir. Ve sonrasında tabii bu oyunun çok daha ileri yapıldı. Hem de Playdead tarafından yapıldı. Ama yine de çıktığı dönemde sıra dışı bir oyundu ve çok ses getirdi. Tek olarak almak isterseniz fiyatı otuz beş lira. Limbo'yu bizdeki Araf olarak tasvir edebiliriz. Hristiyan mitolojisinden geliyor.
Oyunun mağaza ortalaması dört otuz sekiz, Metacritic skoru ise doksan. Inside ise Limbo'nun manevi olarak devamı. Limbo'daki siyah beyaz grafikler yerine Inside'da renkli grafikler var ama oyunun atmosferi yine karanlık, distopik bir evrende geçiyor ve konuşma olmamasına rağmen çok şey anlatan oyunlardan bir tanesi. Bu anlatımların bir kısmını oyunda siz fark ediyorsunuz ama fark etmediğinizde pek çok yer oluyor. Yani bunu özellikle YouTube'da oyun açıklandığı videoları izlediğinizde daha iyi anlayabiliyorsunuz. Bence Limbo'dan sonra Playdead bu oyunla seviye atladı. Zaten pek çok yerde yılın oyunu ödülünü almış bir oyun Inside. Tek olarak almak isterseniz fiyatı yetmiş lira. Inside'ın PlayStation Store ortalaması dört nokta beş ve Metacritic puanı doksan üç. Bakın şu anda bir oyunun hiç ortada yokken bir anda çat diye piyasaya çıktığını ve doksan üç aldığını düşünün. Çok çok az oyunun ulaşabildiği bir başarı. İki oyunun da bir arada olduğu bundle yüzde doksan indirimle doksan dört liraya alınabiliyor. Mortal Kombat X dokuzuncu oyunun devamı ve zaman çizelgesi olarak dokuzuncu oyunun yirmi beş yıl sonrasında geçiyor. Bir önceki elli lira altı oyunlar videosunda on birinci oyuna yer vermiştim. Bu oyun elbette biraz daha eski ve bu da grafiklere yansıyor. Mağaza ortalaması dört elli dört, globalde fiyatı iki yüz yirmi lira civarında indirim dönemlerinde. Türkiye mağazasında otuz altı liraya alınabiliyor. Metacritic skoru seksen üç. Evil Within iki bence piyasadaki en çok hak ettiği değeri görmeyen oyunlardan bir tanesi. Evet, underrated dediğimiz. Resident Evil'ın yapımcısı Shinji Mikami tarafından yapılan serinin ikinci oyunu. Ana karakterimiz Sebastian Castellanos kızı Lily için tekrar dönüyor. Bence ilk oyunun hikayesini ya da hikaye özetini izleyebilir, okuyabilirsiniz. Direkt bu oyundan da başlayabilirsiniz. İlk oyuna göre daha geniş bir açık dünyası olması haricinde sanat tasarımı olarak da ilk oyunun çok önünde bir oyun. Şu anda globalde fiyatı indirim dönemlerinde dört yüz lira civarında, kırk altı liraya alınabiliyor. Mağaza ortalaması dört elli dört ve Metacritic skoru yetmiş altı. Assassin's Creed Chronicles Trilogy içinde üç adet iki buçuk D Assassin's Creed oyunu barındırıyor. Bunlar China, Russia ve India. Açıkçası hiç fena değiller. Hatta modern Assassin's Creed oyunlarından daha çok gizlilik oynanışı barındırıyorlar. Bu oyunları tek tek almak istediğinizde tanesi dört yüz yirmi dokuz lira ve indirimlerde yüz yetmiş bir liraya iniyor. Bu üçlü paket yirmi iki liraya alınabiliyor ki globaldeki indirimli fiyatını ekranda zaten görüyorsunuz. üç oyunu toplamda on iki on beş saat kadar bir oynanış süresi var. PlayStation Store ortalaması dört nokta bir, Metacritic skoru yetmiş. Call of Duty Modern Warfare iki Remastered iki bin dokuz yılında çıkan oyunun iki bin yirmi yılındaki iyileştirilmiş versiyonu.
Oyunun yalnızca hikaye modu var, yani çoğu Call of Duty oyununun aksine bir online multiplayer modu yok. Grafikleri tamamen yenilendi, H D R ve dört K desteği getirildi. Oyundaki No Russian sahnesi oyun dünyasındaki en tartışmalı görevlerden biridir. Aynı zamanda Call of Duty oyunları arasında da en çok akılda kalan sahneler arasındadır ki oyun Rusya'da, e, yasaklandı. Oyunun indirimli fiyatı on sterlin, yani elli beş liradan hesapladığımızda beş yüz elli lira yapıyor. seksen altı liraya alabiliyoruz Türkiye mağazasında. Mağaza ortalaması dört elli iki ve Metacritic skoru yetmiş bir. Ghost Recon Wildlands iki bin on yedi yılında Ubisoft'un yapmış olduğu Bolivya'da geçen bir açık dünya taktik nişancı oyunu. dört kişiye kadar co-op olarak oynayabiliyorsunuz. Dilerseniz üç kişiyi bot olarak da seçebilirsiniz. Pek çok Ubisoft oyunundaki yapay zeka problemi maalesef bu oyunda da mevcut. Araç, helikopter, tekne kullanabildiğiniz, keşif amaçlı dronlardan yararlanabildiğiniz bir oyun. Ekstra kataloğunda da bu arada yer alıyor eğer PlayStation Plus aboneliğiniz varsa. İndirimli fiyatı globalde dört yüz elli lira civarında, Türkiye mağazasında kırk beş lira. PlayStation Store ortalaması dört kırk bir, Metacritic puanı ise yetmiş. Suicide Guy Sleeping Deeply, Recep İvedik'e benzeyen bir ana karakteri olan oldukça absürt bir puzzle oyunu. Bildiğim kadarıyla tek kişi tarafından geliştirilen ve Türkçe dil desteği olan bir oyun. Karakterimiz alkol oranı doksan dokuz nokta dokuz olan biralardan içiyor. Böyle extra strong yazıyor üzerine ve sonrasında onu kabuslarından uyandırmaya çalışıyoruz. Yani bilmeyenler olabilir. Normalde biralardaki alkol oranı yüzde dört beş falan, yani doksan dokuz nokta dokuz oranını ona göre değerlendirin. Bence hala hayatta olduğu için şanslı olmalı. Ya absürt derken bunun gibi şeyleri kastediyordum bu arada. Şu anda PlayStation Store'daki en yüksek indirim oranı bu oyunda var. PlayStation Plus aboneliğiniz varsa yüzde doksan altı indirimle sekiz liraya satılıyor. PlayStation Store ortalaması üç elli iki. Wolfenstein iki The New Colossus, Doom tarzı hızlı bir first person shooter, çok köklü serilerden bir tanesi. Nazi Almanyası'nın Amerika'yı işgal ettiği alternatif bir tarih anlatılıyor. bin dokuz yüz altmış bir yılında geçiyor oyun. Açıkçası oyunların genelinde Almanların düşman olarak gösterilmesi bana tarih kazananlar tarafından yazılır sözünü hatırlatıyor. Eğer İkinci Dünya Savaşı'nı Almanya kazanmış olsaydı şu anda tam tersi konuları ele alan oyunları oynayacaktık. Yine de bu oyunun iyi bir oyun olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Oyunun fiyatı otuz dört lira. Metacritic skoru seksen yedi ve mağaza ortalaması dört kırk iki. Bu oyunda ekstra kataloğunda var. Seçmiş olduğum oyunlar bu şekildeydi. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Watching us fall away and far. Miracles, mm, miracles.